BİST ve spot çalışmalarımız için çalışmalarımızda bize daha kolaylık sağlayabilecek bu göstergeye bir göz atalım. Spotçular ya da hisseciler çalışmalarında genelde tek yönlü olurlar. Örnek veriyorum, bir ürünü almak, fiyatı değerlendikten sonra satmak. Eğer spot veya hisse senetleri üzerinde sıklıkla alsat işlemleri yapıyorsak göstergelerden destek almamız gereklidir. Benim önerebileceğim göstergeler üzerinde en iyi stratejileri kuran MEO PRO firmasıdır. Bu durumda MEO PRO firması birçok göstergeler üzerinde mükemmel stratejiler geliştirmiş. Göstergeler bize sadece yardım ve destek amaçlıdır. Çalışmalarımızda daha titizlik bir iş yapabiliriz. Sitenin bağlantısını aşağı bırakıyorum. İncelemek istediğinizde bakabilirsiniz. Ama ilk başta MEO PRO sitesi üzerinde bu göstergeyi nasıl kuracağım bunu öğrenelim. Birincisi, MEO PRO indikatörler üzerindeki düzenlemiş olduğu stratejiler ücretsiz değildir, ücretlidir. Burada aylık, yıllık paketler alarak süreyi satın alabiliyoruz. Ama indirim kuponu kullanarak daha uygun bir fiyata alabiliyorsun. İndirim kuponu büyük harflerle olacak. Buraya sabitliyorum. İndirim kuponu sadece bir kere kullanılmıyor. Süreniz bittikten sonra yenileme yapmak istediğinizde tekrar indirim kuponu kullanabilirsiniz. Bu göstergeyi TradingView'e nasıl ekleyeceğiz ve stratejisi nasıl çalışıyor? Sitenin üzerine geldiğimizde zaten birden fazla strateji bulunmakta. Aldığınız süre paketi buradaki gördüğünüz bütün göstergeleri dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu göstergelerden bir tanesi, yani konumuzun içinde olan bu göstergeyi TradingView'e ekleyeceğiz. Ödeme alanına geldiğimizde burada mail adresimizi, TradingView kullanıcı adımızı buraya ve Telegram kullanıcı adımızı da buraya ekliyoruz. Buraya geldiğimizde hangi paketi almak istiyorsak 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık ya da 1 yıllık ya da indirimli almak istiyorsanız arkadaşlar bu kuponu kullanarak daha da indirimli alabiliyorsunuz. Seçtiğimiz paketin fiyatı üzerinde yazar. Buradaki Tether adresine TRC20A ile ödeme yapıyoruz. Buradaki alanı da işaretliyoruz. Ödemeyi TRC20A ile ödeme yaptığımı onaylıyorum ve ondan sonra yukarıdakini okudum ve onaylıyorum, bu kadar. Mailinizden size MEOPro'dan bildirimler gelir. Buraya kadar MEOPro'dan ödemeyi nasıl yaptığımızı öğrendik. Şimdi bu göstergeyi buraya nasıl ekleyeceğiz? Ya da buradaki herhangi bir göstergeyi TradingView'e nasıl ekleyeceğim? Bu gösterge üzerinde örnek vereceğim. Burada MEO PRO sitesinde aşağı doğru kaydırıyorum. MEO Agre Teknik Borsa alanında duruyorum. Bu gösterge bu en aşağıdakidir. Buradaki indikatör bağlantısını tıklıyorum. Direkt TradingView web sürümü üzerine yönlendiriyor. Burada web sürümü üzerinde de TradingView hesabımıza giriş yapalım. Aşağı kaydırıyorum. Burada favorilere ekle diyorum. Favorilerimize ekliyoruz. Burada işimiz bitti. Artık TradingView'den devam ediyoruz. TradingView'de burada göstergeler simgesini tıkladığımızda favori alanında seçtiğimiz indikatörü görebiliyoruz. Eğer göremiyorsanız burada MEOPro'da canlı destek ile görüşebilirsiniz. İndikatörümüze bir kere basıyoruz ve ekranımıza yansır. Şimdi göstergenin mantığı nasıl çalışıyor? Baktığımızda oldukça pratik ve kolay. Diyelim ki Ahmet Türk Hava Yolları hissesinde alsat işlemleri yapıyor. Bir saatlik mum grafiğiyle alsat işlemlerini rahatlıkla bu göstergeyle yapabilir. Gösterge üzerinde gördüğümüz kırmızı ve yeşiller alsat sinyalleridir.
Diyelim ki Mehmet Bitcoin'de ya da altcoin'lerde spot çalışma yapar. Örnek veriyorum, burada Dogecoin. Dogecoin'i burada 1000 dolar koydum. 1000 dolardan sonra piyasasında güzel bir yükselişle kar elde ettim. Sonra gelen satış sinyaliyle malı sattım. Sonra gelen alış sinyaliyle malı aldım. Sonra gelen satış sinyaliyle malı sattım. BİST ve spot çalışmalarında 1 saatlik mum grafikleriyle bu göstergeyle çalışmak mantıklıdır. MEO Pro'da birçok stratejiler bulunmaktadır. Burada dilediğinizi kullanabilirsiniz ama spot için önerebileceğim, tercih edebileceğim budur. Yeni videolar için takipte kalmayı unutmayalım dostlar. MEO Pro stratejileriyle ilgili oynatma listesinden bir yer ayıracağım. Burada birçok stratejiler bulunmaktadır ve işimize yarayabilecek stratejileri sizlere bilgilendireceğim. Takipte kalmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.